Vidobu Gündem'den merhaba. Ben Hakan Çamoğlu ve Vidobu'nun Kasım ayı boyunca gündemi Flash. Şimdiki Flash örneğinde sizlere şömine içerisinde bir ateş animasyonu yapacağım. Bunu yapmak için de Flash'ın C S dört versiyonu ile beraber eklenen ve C S beş versiyonu ile beraber yeni çizim efektleriyle geliştirilen Deco Tool'u kullanacağım. Araç çubuğundan Deco Tool'u seçiyorum ve Deco Tool'u seçtikten sonra eklenen yeni çizim özelliklerini değiştirmek için Properties panelindeki Drawing Effects bölümünü kullanıyorum. Buradaki Wind Fill yerine bir ateş animasyonu yapmak istediğim için Fire Animation seçimini yapıyorum. Ve buradaki Advanced Options bölümünden ateşimin boyutunu, hızını, sahnede bulunma süresini, animasyonun bitip bitmeyeceğini ve renklerine kadar birçok ayarı yapabiliyorum. İstediğim ayarları yaptıktan sonra sahne üzerinde animasyonu gerçekleştirmek istediğim bölgeye gelip tıklayarak animasyonu oluşturuyorum. elli frame'lik bir animasyon benim için otomatik olarak oluşturulacak ve animasyon bittiğinde arkadaki background ile beraber aynı seviyeye kadar uzatılmış olacak. Animasyonu bitirdikten sonra Control Enter komutuyla ön izleme yaparak nasıl bir animasyon ortaya çıkarttığımı görüyorum. Gördüğünüz gibi bir ateş animasyonu yapmak Flash'ın C S beş versiyonuyla son derece kolay.